Çok sıkıldım ben, dışarı çıkmak istiyorum.
O zaman hadi bilmece oynayalım. En hızlı koşan hayvan.
Felinae alt familyasından Acinonyx jubatus, yani çita ya, hadi bildim, çıkayım.
Hadi bak bu tahtaya böyle bıçakla şekil vermeye çalış. Bir şeyler yap hadi bakalım.
Ya al işte baba, bak yaptım, tamam mı, hadi çıkayım artık lütfen. Oğlum çatlayacağım sıkıntıdan ya.
Oğlum ama çıkamayız ki yani. Ne istiyorsan söyle yapalım evde. Ne istiyor canın ha?
Şimdi de huzurlarınızda.
Dur bir gülüm. Nasıl konuşacaktık, böyle mi? He?
Şimdi de huzurlarınızda Evin Anneti.
Vallahi alarm insan kreşi bile özlüyor be. Hatırlıyor musun lan seninle nasıl ip baskısı yapardık?
Efendim hot deldiniz, ne arzu ederdiniz?
Cips, jelibon falan donat işte.
Oğlum çok abur cubur yiyorsun ya.
Ne diyorsun lan? Bak vallahi dışarı çıkarım. Salıncağa yalarım. Çırılçıplak binerim bak kaydırağa.
Aman efendim bir yanlış anlatılma oldu. Hemen getiriyorum siparişleri.
Şöyle. Bir de sigara aldırtabiliyoruz mu yeğenim? Ne? Sen karışma, sen kıvırt kardeşim. Sana demiyorum ha.